Herkese merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere artık çöpe atmayı düşündüğünüz altı yanmış tencereyi ilk günkü gibi pırıl pırıl nasıl temizler parlatırız bunu göstereceğim. Tencereyi temizlemeden size şöyle önceki halini daha detaylı yakından göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, oldukça yanmış ve kararmış bir tencere. Şu altları falan. Şöyle şuraları şöyle kat kat olmuş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kat kat olmuş. Şu alt kısımlar falan gördüğünüz gibi oldukça kararmış ve yanmış. Temizleyeceğimiz tenceremiz bu şekilde arkadaşlar. Bundan daha büyük tencerem olmadığı için şöyle bir tepsinin içerisine temizleyeceğimiz tenceremizi şöyle içerisine koyuyoruz. Şöyle tepsinin üzerine geçmeyecek şekilde şuralara kadar su dolduracağım. Tepsiyi ve tencereyi ocağa aldıktan sonra altını yakmadan önce şöyle içerisine tepsiye taşırmayacak şekilde su dolduruyoruz. Bu kadar yeterlidir. Daha sonra altını yakıyorum. Altını biraz fazla açtım. Suyu iyice ısınıp kaynamaya başladıktan sonra altını tekrar kısacağım. Bu arada arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Su ısındı. Şöyle gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıyorum. Taşma ihtimaline karşı. Şöyle altını kıstıktan sonra yaklaşık bir paket limon tuzunu şöyle tencerenin etrafına gezdiriyoruz. Bildiğiniz gibi limon tuzunun asidik özelliği yüksek olduğu için o kararmış yanıkları yumuşatır, çözülmesini sağlar. Tencerenin etrafındaki yanıkların daha iyi yumuşayıp çözülmesi için şöyle yaklaşık bir kaşık da çamaşır deterjanını aynı şekilde tencerenin şöyle etrafına gezdiriyorum.
Daha iyi yumuşar, daha iyi çözülür, daha güzel temizlenir bu şekilde. Şöyle altında kıstık. Yavaş yavaş kaynatıyoruz. Böyle kısık ateşte yavaş yavaş kaynadıkça o yanık kısımlar kolayca sökülüp temizlenir. Tencerenin altı yeterince yumuşayıp temizlendikten sonra hazırlayacağım karışım ile de pırıl pırıl yüzünü parlatacağız. Şu yanların da şöyle yumuşaması için şöyle tencereye yatırıyoruz. Oralarda bu şekilde güzelce yumuşasın. Şöyle altına da bakalım temizlenme var mı? Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar temizlenmiş. Şimdi bu şekilde iyice temizlenene kadar kaynatacağız. Şöyle suyunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Simsiyah oldu. Gördüğünüz gibi. Tepsi siyah olduğu için suyun rengi belli olmuyor. Kaşıkla şöyle aldığım zaman gördüğünüz gibi su simsiyah oldu. Şimdi o yanıklar iyice yumuşadı. Bu şekilde temizlendiği kadar temizleyeceğiz. Kalan kısımları da hazırlayacağım karışım ile pırıl pırıl parlatacağız. Şöyle gördüğünüz gibi yan tarafları da böyle çevirdiğim zaman oralarda yumuşayıp temizleniyor. Ocağın altını iyice kıstım. Çünkü kat kat olmuş yanıklar. O yüzden bu şekilde iyice yumuşayana kadar kaynatacağız. Ne kadar kaynatacağız diye sorarsanız yanık kısımların iyice yumuşayıp çözülene kadar bu şekilde kaynatıyoruz. Şöyle altına yine bakalım ne kadar temizlenmiş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, neredeyse bir şey kalmamış. Altı suya tam değdiği için daha büyük bir tencere olsaydı şu yan taraflarda aynı şekilde temizlenirdi. Su biraz fazla olsaydı şöyle şuralara kadar bu kısımlarda aynı şekilde temizlenirdi. Şöyle biraz daha su dolduracağım tepsiye, taşmayacak şekilde. En azından şuralarda temizlensin. Demin su çok azdı, buralara değmiyordu. Şimdi buralarda temizlenir. Şöyle bir daha bakalım etrafına. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kaynadıkça sökülüyor. Dediğim gibi büyük bir tencere olsaydı kaynadıkça aynı şekilde buralarda temizlenecekti. Suda gördüğünüz gibi simsiyah oldu. Biraz daha kaynatacağım arkadaşlar. Şöyle yine bakalım birlikte ne kadar temizlendi. Gördüğünüz gibi altı ve şu yanları oldukça temizlendi. Kalan kısımlarda hazırlayacağımız karışım ile güzelce hem temizleyip hem de tenceremizi güzelce parlatacağız. Eğer tepsi derin olsaydı bu kısımlarda aynı altı gibi temizlenecekti. Su buralara fazla gelmediği için buralarda karışımı buharıyla yumuşadı. En azından kolayca çıkar, temizlenir. Şu kısımların da iyice yumuşayıp temizlenmesi için tencereyi ters çevireceğim. Tencereyi ters çevirdim. Şu kenarlarda gördüğünüz gibi aynı şekilde temizleniyor. Şöyle büyük derin tencere olsaydı şöyle altı gibi buralarda temizlenecekti. Derin olmadığı için bu kadar temizlendi. Bu yanıklar da iyice yumuşamış. Şöyle gördüğünüz gibi hemen çıkıyor.
Şöyle yine bakalım ne kadar temizlendi. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da neredeyse bir şey kalmamış. Temizlenmiş. Şimdi altını kapatıyorum. Altını kapattıktan sonra tencereyi tepsiyle birlikte lavaboya alacağım. Tencereyi kenara aldıktan sonra şu kat kat olmuş kısımları şöyle tencereye zarar vermeden şöyle hafif kazır gibi temizliyoruz. Zaten yumuşadı. Gördüğünüz gibi hemen çıkıyor. Çünkü buralar bayağı kat kat olmuş. Ben şimdi bunun kabasını iyice temizleyeyim. Kabasını güzelce temizledikten sonra şimdi şöyle elime eldiven takacağım. Aynı su ile şöyle teline kalan kısımlarda güzelce temizleyeceğiz. Çünkü limon tuzunun asitik oranı yüksek olduğundan elime zarar verir. Artı içerisinde çamaşır deterjanı var. Teli karışıma batırıyoruz. Kalan kısımlarda gördüğünüz gibi kendiliğinden çıkıyor artık. En son yüzünü hazırlayacağım karışım ile pırıl pırıl parlatacağım.
Yüzünü güzelce temizledikten sonra şunu bir durulayalım. Şu altında var biraz siyahlık. Orayı da temizleyelim. Şimdi yüzünü parlatacağımız karışımı hazırlayalım. Şimdi şöyle bir kabın içerisine kabuğuyla birlikte biraz patates rendeleyeceğim. Bu kadar yeterlidir. Şimdi rendelediğim patatesi şöyle küçük bir kaba alacağım. Yüzünü parlatacak kadar olsa yeterlidir tencerenin. Daha sonra çok az bir şey karbonat ve üzerine limon sıkıyoruz. Limonla sıktıktan sonra şöyle güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra şuraya bir bez sereceğim. Bezi de serdikten sonra şöyle hazırladığımız karışımdan alıyoruz biraz. Şöyle herhangi bir poşetle güzelce ovalıyoruz. Karışım poşetle birlikte tenceremizi güzelce pırıl pırıl parlatıyoruz. Aynı şekilde şöyle yan taraflarında güzelce parlatıyoruz.
Bu karışımla bütün çelik ürünlerinizi pırıl pırıl parlatabilirsiniz. Poşette de güzelce ovduktan sonra, güzelce parlattıktan sonra şimdi durulayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, pırıl pırıl tertemiz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi ışıl ışıl oldu. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.